Hay Day'de çok özel bir rehber videosuyla geldik. Hay Day bildiğiniz gibi Supercell tarafından geliştirilen çiftliğinizin olduğu, hayvanlarınızı beslediğiniz ve ticarete atıldığınız çok eğlenceli bir çiftçilik simülasyon oyunu. Hay Day'de ürün yetiştirmek kadar önemli bir konu var. Bu da az önce de bahsettiğim üzere level kasmak. Level kasmakla ilgili bazı öneriler vermek istiyorum. Deneyim puanınızı oyun içerisinde nasıl görüntüleyebildiğinizden bahsedeceğim. Oyuna giriş yaptım. Benim temel seviyem oyunda mavi yıldızla gösteriliyor. Yani burada da gördüğünüz üzere. Onun altındaki çubuk kısmı da deneyim puanınızı ifade ediyor aslında. Yani bu çubuğa tıklayarak deneyim puanınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Hay Day'de hızlı level kasma ile ilgili ilk önerim çift XP kamyon etkinliğini takip etmeniz olacak. Bu tür etkinlikleri takip ettiğinizde ve bu tür etkinliklerden ne kadar çok sipariş toplarsanız deneyim puanınız da o kadar çok artacak. Hay Day'de hızlı level kasma ile ilgili bir sonraki taktiğim ürünlerinizi üretmek ve uygun bir fiyata satışını gerçekleştirmek olacak. Zaten oyunun başlangıcında, yani oyuna başladığınız anda çok önemli bir konu bu. Kendi yarattığınız ürünün satışını gerçekleştirmek. Bu size oyun içerisinde bolca istemediğiniz kadar deneyim puanı kazandıracak. Hay Day'de level kasma ile ilgili bir sonraki önerim buğday ekimine özen göstermeniz olacak. Buğday Hay Day'deki önemli ürünlerden bir tanesi. Özellikle bunun ekimine özen gösterdiğinizde bolca XP kazanacaksınız. Yani buğdayınızı ekin, hasat edin ve dükkanınızda uygun bir fiyata satışını gerçekleştirin. Hay Day'de hızlı level kasma ile ilgili bir sonraki taktiğim XP güçlendiricileri kullanmanız olacak. Oyun size belli XP güçlendiricileri sunuyor ve bunların avantajından bence yararlanmalısınız. Ama şöyle bir şey var. Bunları kullandığınızda sürekli olarak aktif etmeniz gerekiyor. Eğer aktif etmezseniz bir işe yaramıyorlar. Ve geldik can alıcı son iki önerime. Bunlardan bir tanesi ağaç dikimine önem vermeniz oyun boyunca ve eğer ürününüzü yetiştirdiyseniz ürününüzü yetiştirdikten sonra bu ağaçların kesimini yapmak da size yine deneyim puanı kazandıracak. Ancak bolca yeşillik üretmeye bakın, ağaçlarınızı canlandırmaya bakın. Ağaçlarınızı canlandırdıktan sonra elde ettiğiniz ürünleri de dükkanınızda satışını gerçekleştirebilirsiniz. Ve son önerim de aslında en önemli şey ama en basit yapacağınız şeylerden de bir tanesi. Hayvanlarınızı besleyin ve tekne ve kamyon siparişlerinin tümünü yapın. Hayvanlarınızı beslemek oyun boyunca size zaten deneyim puanı kazandırıyor. Bunu biliyorsunuzdur.
Hayvanlarınızı besledikten sonra aynı şekilde onları uyandırmak da bir deneyim puanı sağlayacaktır. Bunun yanında da kamyon ve tekne görevlerinin tamamını yaparsanız size biletler, jetonlar ve deneyim puanı kazandıracak. Bu gibi avantajlarınız olmuş olacak. Yani bu hayvanlarınızı beslemek ve tekne ve kamyon görevlerinin tümünü yapmak oyunda hızlı seviye atlamanızı sağlayacak bir diğer öneri ve son önerim aynı zamanda. Benim Hay Day'de hızlı level kasma ile ilgili önerilerim bunlardı. Eğer önerilerle ilgili sormak istedikleriniz varsa veya sizin ekleyecekleriniz varsa yorumları bekliyorum. Yorumlarda buluşabiliriz. Aynı zamanda bizi Gamer Papers web sitesinden de takip etmeyi unutmayın. Orada da en güncel haberleri her gün sizinle buluşturmaya çalışıyoruz. Link altta yer alıyor. Tıklamanız yeterli. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.